Hepinize merhaba arkadaşlar. Ucunda demir olan çok sağlam bir alet buldum. Bakın, gördüğünüz gibi saf demirden oluşan bir ucu var. Bugün bununla pijamaskelerin bütün oyuncaklarını kırabiliriz. Hadi bana yardım edin de pijamaskelerin oyuncaklarının yanına gidelim. Hadi, çok ağır ucu. Of, gerçekten. Tamam Romeo, bu gerçekten harikaymış. Hadi götürelim. Ah! Eyvah, Romeo çok tehlikeli bir çekiç bulmuş. Bununla pijamaskelerin bütün oyuncaklarını kırabilir. Gidip onları uyarmalıyım. İttir gece ninjası, ittir. Ah, dur bir dakika, burada bir şey varmış. Şu sürpriz yumurtaları kutusundan çıkar da bir kıralım bakalım nasıl olacak. Tamam Romeo, çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, gece ninjası sürpriz yumurtaları kutusundan çıkardı. Şimdi kırıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Oo. <laughs> Çok güzel. Şimdi daha hızlı vuracağım. 3, 2, 1. Oo. <laughs> Oo, harika bir şey bu ya. Romeo, ben de deneyebilir miyim? Lütfen lütfen, çok eğlenceli gözüküyor. Of, gece ninjası sadece bir tane sürpriz yumurta kaldı. Onu da ben kırmak istiyorum. Romeo lütfen ya, sana o kadar yardım ettim. Tamam gece ninjası, al. Olamaz, Romeo bir şeyler kırmaya başlamış bile. Hemen gitmeliyim. Pijamaskeliler, pijamaskeliler, hemen bütün eşyalarınızı saklamalısınız. Ne oldu ay kızı, iyi misin? Ben iyiyim kedi çocuk ama sizin eşyalarınız iyi değil. Eşyalarımız mı? Ne eşyasıymış bu? Sürpriz yumurtalarınızı Romeo tek tek kırıyor. Bütün oyuncaklarınızı kırana kadar da durmayacak. Çok güzel bir çekiç bulmuş. Tamamen demirden oluşan. Demirden bir çekiç mi bulmuş? Olamaz, ne yapacağız biz? Bu evi bile kırabilir. Evet. Ya Romeo'yu durduracaksınız ya da eşyalarınızı saklayacaksınız. Çabuk olun, ben onu durdurmaya çalışacağım şimdi. Romeo, ben sivri tarafıyla vurmak istiyorum. Şimdi vuruyorum, hazır mısın? 3, 2, 1. Ah, bu da neydi? İşe yaramadı. Bir daha vuruyorum. Daha hızlı. 3, 2, 1. Of. <laughs> Bu alet gerçekten bir harikaymış. Hadi gidip birazcık da oyuncak kıralım. Sürpriz yumurta kırmaktan sıkıldım ben, gel. İşte buraya gel Romeo, pijamaskelerin havuzunu buldum. Hadi havuzun kaydırağını kıralım çekiçle. Kaydırak mı buldun? Aferin gece ninjası, geliyorum. Çocuklar toplanın çabuk. Romeo bütün eşyalarımızı tek tek kıracakmış. Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapacağız kedi çocuk? Kocaman bir çekici olduğunu duydum. Evet, ya Romeo'yu durdurmalıyız ya da çekicini. Eşyalarımızı saklamalıyız ya da. Ama bir sürü eşyamız var kedi çocuk. Hepsini saklayamayız ki. Evet, bence de Romeo'yu durduralım. Vuruyorum gece ninjası. Hazır mısın? <laughs> Hey Romeo, dur. Ne oldu gece ninjası, neden durdurdun? Öbür tarafıyla vur Romeo, daha eğlenceli olur. <laughs> Haklısın. Sivri tarafıyla. Ama önce böyle vurmak istiyorum ben. 3, 2, 1. <laughs> Oo, yazık, pijamaskelilerin çikolatalarını çok fena kırdık. Şimdi senin istediğin tarafla vuralım. <laughs> Şunu görüyor musun? Delik açıldı. Birazcık yesek mi, ne yapsak?
<laughs> Kocaman bir delik oldu. Hadi Romeo, artık kaydırağı da kıralım. Tamam gece ninjası, sıra kaydırakta. Kaydırağın yanından çekil, başına gelebilir. <laughs> Yanlışlıkla şemsiyeyi de kırdık. Neyse. Dur Romeo, çekiliyorum. Tamam, vuruyorum, hazır mısın? 3, 2.
Çocuklar, Romeo sizin havuzunuzun orada. Kaydırağınızı kırıyor. Hemen bir şeyler yapmalısınız. Havuzumuz mu? Olamaz Romeo, dur. Süper kedi hızı. Hayır.
Bir daha vuruyorum. Dur Romeo. Ah, kedi çocuk. Sen de nereden çıktın? Gece ninjası, kedi çocuğu yakala çabuk. Tamam Romeo. Ben de kaydırakla yarım kalan işimi bitireyim. Bu sefer sivri kısmıyla. Vuruyorum. Ah. <laughs> Şuna bakın. Tek vuruşumla ikiye ayrıldı. Sırada ne var? Sırada pijamaskelerin evi var. Hadi çekicimizi de alıp gidelim.
Hayır, evimiz olmaz. Evimiz olmaz.
Dur kedi çocuk. Kıpırdama, seni yakaladım.
Kedi çocuk, iyi misin? Yardıma geldik. Aa, olamaz, ne yapıyorsunuz siz burada? Romeo evimize gidiyor. Bari biriniz evde kalıp nöbet tutsaydınız. Olamaz, evi korumalıyız, evi korumalıyız. Ne yapacağım? Süper kedi hızımı kullanayım. Süper kedi hızı. Eyvah, Romeo eve gidiyormuş. Hayır Romeo, dur.
<laughs> Çok geç kaldın kedi çocuk. Eviniz paramparça oldu.
Olamaz Romeo, ne yapmışsın sen? Bizim güzel evimiz.
Neyse, sen burada dur, ben kıracak başka şeyler bulayım.
Aa Romeo. Aa, Romeo, ayağım, ayağım çok acıyor. <laughs> Aa.
<laughs> Olamaz kedi çocuk. Yanlışlıkla seni de mi kırdım yoksa? Bekle burada, sana ambulans getireceğim.
Çok acıyor Romeo. Bir şey yap, çabuk ol.
Git git git. Ambulans geldi kedi çocuk. Hadi seni bindirelim. Gel. Ayağını da götür, dur. Ayağını diksinler. Arkadaşlar, kedi çocuğa çok üzüldüm. Artık süper kedi hızını kullanamayacak. Hey, durun bir dakika. Ambulans gitmeden önce ambulansı da mı kırsak? 3, 2, 3, 2. Oo, olamaz. Çoktan gitti. Neyse, kedi çocuğa zaten çok üzülmüştüm arkadaşlar. Eğer ayağı geri iyileşmezse süper kedi hızını sonsuza kadar kullanamayacak. Süper kedi hızı olmadan da kedi çocuk süper kahraman falan değil ki. Başka hiçbir gücü yok zaten. O yüzden ambulansı kırmayalım en iyisi. Ambulansa iyi davranalım. Şimdi başka ne yapsam aklıma hiçbir fikir gelmiyor arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda düşünürüm arkadaşlar bununla ne yapacağımızı. Ondan sonra videoya başlarım. O zaman arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.